Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir sürü para kazanacağız. Bugün para kazanma videosu bu. Gördüğünüz gibi bir liraya altın altın cevher aldık. Diğerlerinin hepsi normal fiyat. Şimdi gidelim onu pahalıya satalım. Ama dükkanlarımızın hepsinde buğday var. Siparişler nasıl olur? Cephe... Hayır. Ne alaka? Ya hem okumuyorum dediğini hem de ne alaka diyorum ya. Ama evet, ne alaka? Şuraya bir yazalım hemen. Ya ne oluyor? Şey nerede? Şey yok. Ya şey burada da değil. Ana buradaymış. Ya ne oluyor? Z nerede Z? Ya üf. Var mı? Bu kadar basit işte ya. Bir saat uğraşıyoruz yazmaktan. Arkadaşlar kaç geliyor? üç yüz altmış geldi. Şimdi ne yapıyorduk bu videoda? Para kazanmaca yapıyorduk. Gidelim hemen. Bakın yine aynısından buldum. Aha aha. Hepsi ucuz vallahi. Hayır, git abla. Ne oldu? Ne oldu buna ya? Ya kuçu kuçu git. Ya sen bir şuraya git ya. Gidiyorum.
Satılmış, satılıyor. Ne almıştık biz? Bir sürü bunlardan almışız. Ben neden onları aldım ki? Buradan gördüğünüz gibi çıkartıyoruz bunları. Neden orada kaldık ki? Bir dakika. Evet tamam burada. Arkadaşlar bu arada dökümcü aldım. Açılacak. on yedi saat sonra. Şunu bir şöyle koyalım. Şunun yanına. Hı. Keloğlan git bir ya. Alıyorlar alıyorlar. Tamam artık satmayalım yeter. Şunu da satalım. beş tane almıştık bundan. Tamam şu anda her yeri doldurduk bunlarla. Hepsi iyi şu an. Çok güzel para kazandık. Çok güzel para kazanacağız. Bakın arkadaşlar baltayı çıkarmadım. Elimle kesiyorum. Şunları almıyorlar ki hiç. Biz gidelim o sırada ucuz bir şeyler bulalım. Buğday satılmış. Bakalım adamın çiftliğine. Oha! Ne güzel çiftlik. Bende yok bu vallahi.
Ya bir git ya. on üç dakika, on üç dakika aç. İnek yemeği. Full dolu hepsi. Dolduralım buraları bir. İki saatmiş bu. Aa, bir saatmiş. Oluyor mu bunlar? Çıkıyor mu? on bir, on dokuz. Şapka lazım. on üç dakikası kalmış. Ya balta çıkarmayacağım ya. Balta çok kötü. Ya ambarımız dolu ya. Şunlar satılsın artık. Sürekli oğuldan satıyoruz. Ağılımıza bakın. Lafım yok. Ağılımız da doluymuş. Ama hocam böyle giderse biz ambarı yükseltmek zorunda kalacağız. Ve yükseltemiyoruz. Hadi bakayım iki tane daha. Yes. Hepsini aldık. Bunları da alabildi ambar. Helal lan sana. İki tane daha alabiliyor ambar. Bu hiç almıyorlar ya. Arkadaşlar ben geliyorum. Anneanneme sordum, dedim ki anneanne bunlar satılmıyor dedim. O da dedi ki o zaman neye aldın? Şaka şaka. Bir elmas mı? Dün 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 dün. Ne zaman çıkacak bu? kırk üç dakika.
Hocam ya neden böyle bu? Ne lazımdı bize? Para. Ay bir tane elmas. Ve para. Cheesecake atamıyoruz. Şunu atalım bir tane. Şimdi şundan ürettik mi? Full dolu. Şundan üret. Ya hepsi dolu. Ya dolu hepsi ya. Ambar böyle giderse patlayacak. Oh be. Sonunda. Ambar rahatladı. Şimdi ambar seni tekrar dolduracağız. Hazır mısın? Ambar tekrar doldu. Ya ev. Testere geldi. Bir tane aldık. Hadi bakayım. Bir tane daha keselim lütfen. Ambarımızda çok şey ya. Bak gümüşleri aldılar, altınları bıraktılar. Ulan altın daha önemli. Neden gümüş alıyorsunuz? Ya bir git ya. Oy mu vereyim? Benimki daha güzel tabii ki. Bu daha güzel tabii ki. Bu daha güzel. Bu daha güzel. Oy bakın ikisi de güzel. Bu daha güzel olmuş. Hiç bakmıyorum bile. Tabii ki bu. Şaka şaka tabii ki bu. Şuraya bak ya, ağaçlar kesmemişler. Bitti.
Ya bak. Puh. Tükürdüm bak, duruyor elimde. Bir daha aynı şeyi isteyen gelirse var ya tokatlayacağım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.